Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Öncelikle ne yapacağım? Kuzu pirzola yapacağım. Bunun kolay, basit tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Buraya yaklaşık dört yemek kaşığı kadar hakiki zeytinyağımı döküyorum. Çok basit bir tarif. Hemen herkesin kolayca yapabileceği bir tarifi paylaşmak istiyorum. Eğer imkanınız varsa, e, evinizde biberiye varsa biberiye katın ama yoksa şöyle birazcık kekik yapıyorum. Bir çay kaşığına yakın ve birazcık gene toz biber, karabiber pardon, şöyle göstereyim. Karabiber ilave ediyorum ve burada yarım limonumun suyu var. Onu şöyle ilave ediyorum. İster rendeleyin, ister küçük küçük bici bici doğrayın. Küçük bir rendem vardı bunları yapmak için ama sarımsak rendelemek için çok küçük. Artık bayağıdır kullanıyordum, yıllardır. Kırılmış, yenisini alacağım. O süre içinde de bununla yapıyorum. Hani bir sarımsağı kocaman rendede mi yaptınız demeyin. Ve güzelce birazcık da tuz yapacağım şöyle. Bunları ister elinizle, ister eldiven kullanarak, isterseniz fırçayla yapabilirsiniz ama şöyle önce güzelce bunu bir karıştıracağım şöyle. Ve bu aşamada da şöyle bir demir dökümüm var, onu çıkardım. Tavamı da hazır ettim. Şöyle şimdi güzelce kasabıma alıp dövdürdüğüm kuzu pirzolalarım var şöyle. İster fırçayla sürün, ister elinizle. Ben anne usulü böyle hemen elimle yapıyorum, tercih sizin. Şöyle biberiye olursa daha da güzel oluyor aroması ama yoksa oluyor evinizde yok. Herkesin evinde bulunmayabiliyor. Şimdi gerçi evlerin bahçelerinde var. O ağaçları dikmişler, hep varlar. Yani alıp bir balkona saksınıza yapıp üretebilirsiniz ama benim vardı, kurudu. O yüzden artık şimdi de evde yok. Şöyle sizlerin de yapabileceği kolay bir tarif vermek istiyorum. Kapağını kapatıyorum. Bir yirmi dakika bu. Buzdolabına kaldırıyorum. Bekliyor. yirmi dakika sonra dolaptan çıkardım. Gene etlerimi şöyle bir karıştırıyorum. Ve ısınan tavama şöyle alıyorum.
Kalan sosu da şöyle her yerine gelecek şekilde yapabilirsiniz. İster çatalla ister elinizle şöyle bastırtın. Bu tavanın bu izi biraz geçsin. Tekrar öbür tarafını da aynı şekilde yapın. Demir döküm olduğu için çizilmemesi için böyle bir tahta kaşık da kullanabilirsiniz. Ve şöyle iyice bastırtın. Şimdi öbür taraflarını da çevirelim. O tarafları da aynı şekilde böyle yapalım. Şu izi görüyorsunuz değil mi? Bu izin çıkmasını sağlamak amaç. Bakın. Ve şimdi bu tarafını da yapıyoruz. Evet, şimdi artık sulandı bakın. Her bir tarafını dörder dakika tutacak şekilde dakika tutalım. Yani işte bu çabuk olan bir şey biliyorsunuz. Kuzu pirzola. Ne yaptık böyle yaparak, mühürleyerek içine lezzetini, suyunu saklamış olduk. İçinde kalmasını sağladık. Şimdi orta derecede ateşte dört dakika bir tarafını, dört dakika öbür yüzünü bekleteceğiz. Şimdi dört dakika bir tarafını tuttum. dört dakika diğer tarafını tuttum ve şöyle bir daha çevireyim. İçine artık hapsettirdim bu lezzeti. Şöyle istediğimiz kızarıklığa gelince ocaktan alabiliriz. Bu aşamada sunumda daha güzel görünmesi için şöyle birkaç tane de domates atacağım. Birazcık böyle bunlar közlenir gibi bir hava olsun. Yani ölü pişer gibi. Onlarla beraber alacağım. Evet, istediğim kızarıklığa geldi ve artık ben bunları alıyorum. Çatal yardımıyla alabilirsiniz. Şöyle bakın. Bana göre bu kızarıklık yeterli. Ama diyorsanız ki biraz daha kızargın olsun ya da biraz daha çiğli olsun. O artık sizin tercihiniz. Tarif bu. Şöyle güzelce artık pirzolalarımız servise hazır.
Evet, pirzolalarımızı servis yapacağım tabağa aldım. Yanında bulgur pilavı, pirinç pilavı, şehriye, makarna, ne ile servis etmek isterseniz güzel bir salatalık, yanında ayran, muhteşem bir lezzet. Evet, Allah-u Teala yapmayı ve yedirmeyi nasip etsin. Genelde böyle hepimizin evinde bulunan malzemelerle yapabileceğimiz tarifler yapmaya çalışıyorum. Evet, gerçekten her şeyin hayırlısını versin Allah-u Teala diyorum. Evlerinize bet bereket, huzur versin. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.